Ha Mehmetcan'ın ütüleneceklerini ütüle. Tamam mı? Sonra da balkondaki çiçekleri sula, değil mi? Ha yapraklarına da böyle. Mesela mutfağın temizliğini de bugün halledebilirsin. Dolapları böyle dip bucak. Onun haricinde bir de o yemeklere ne olur Aybikeciğim çok tuz koymuyoruz, tamam mı? Kararlı.
Ay tamam Sinem Hanım.
Ece ne yapıyor?
İyi, o da oyuncaklarıyla oynuyor.
Tamam peki o zaman yoksa bir söyleyeceğim. Ben akşam geliyorum, görüşürüz.
Görüşürüz Sinem Hanım.
Ay ne olur bu kız iyi çıksın. Ne olur Allah'ım ne olur.
Acıktın mı sen? Şimdi mama vakti. Ne var?
Alo kız, nerelerdesin? Özlettin iyicene kendini.
İşim var, çalışıyorum.
Çalışıyor mu? Ya bırak şimdi işim işi. Gel azıcık gezelim. Ben senin oradayım.
Burada mısın? Öf, tamam tamam. Ama şimdi değil. Çocuğu uyutayım öyle gel. Yarım saat sonra.
Anlaştık Aybikem. Öptüm. Dayı, sodan var mı ya?
Var var.
Ver bir tane içeyim.
Alo, ne haber? İyi, ben de çalışıyorum.
Niye aramıyorsun kızım hiç? Ben senin yavuklun değil miyim?
Ay, yeni işe başladım. Öyle zırt pırt arayamam.
Ben geldim ha, buradayım. Sahi tabii kızım, ne sandın?
Ya öf Fikri, tamam. Yarım saat... Ay yok yok, bir saat sonra gel al beni, olur mu?
Olmaz mı canım? Öptüm.
Alo. Neredesin kız? Bak buralardayım ben, geldim.
Ay Ekrem hiç müsait değilim. Sen beni 1,5 saat sonra gel al, olur mu? Hadi görüşürüz. Ay Ececiğim gel. Gel biraz biz gezelim. Gel aşkım, gel aşkım. Ağlama canım, ağlama. Annen canım okuyacak, ağlama. Bir şey yanıyor.
Şu arabadaki bana Aybike diye birini sordu.
Bana da şu çiçekçi sordu. Öyle biri mi taşıdı mahalleye?
Bilmem. Ama baksana hayranları çok.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor be? Ne oluyor? Kim bunlar?
Ya bunlar sizin kız arkadaşları.
Hepsi mi?
Hepsi öyleymiş.
Alın şunları. Alın.
Oğlum konuşma sen de.
Al şunu. Çabuk
Geç sen de ablanın yanına geç ya.
Gel buraya gel.
Aşkından zindanlara düştüm Aybike.
Ne oluyor?
Ben çok özür dilerim Sinem Hanım.
Aferin sana.
Sen neymişsin be Aybike abla be?
Geç içeri geç.
Nasılsınız Ali Bey?
Ya kusura bakma amirim, nasıl olayım işte. Bizim bakıcı kız biraz <laughs> çıktı, affedersiniz. Onların kırıkları.
Neyse. Bu işle Mehmetcan'ın bir ilgisi yok değil mi?
Yok canım, ne alakası olacak?
Vallahi yok komiserim.
Gözüm üstünde. Aman aman olmasın. İyi. Hadi iyi günler, geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Kusura bakmayın.
Sağ ol Ramazan efendi, kusura bakmayın.
Gel geç. Bu evin hali ne kızım? Ha Aybike, ne bu evin hali böyle ya?
Benim gömleklerime ne oldu?
Ütü de unutmuşum Ali Bey.
Onu çok iyi düşünmüşsün Aybike. Ben hiç akıl etmemiştim daha önce. Kızım ayrıca sen hasta mısın? 3 tane kırığını aynı anda benim evimin önüne niye çağırıyorsun ya? Çekip vursam ne yapacaksın?
Vallahi yemin ediyorum elin işte gözün oynaştaymış. Pes. Gerçekten pes.
Ya anne, içeride kova dökülmüş, pis pis kokuyor.
Ne? Cidden mi?
Ama Ece'ye çok iyi baktım Sinem Hanım.
Ay bravo. Dışarıda sen fink atarken mi baktın Ece'ye? Geldiğimden beri çocuk tek başına takılıyor ya. Aferin sana, çekil topla git eşyalarını hadi. Hadi git tamam buraya kadar hadi. Ay ay telefon çalıyor.
Gel bakalım kızım.
Ha tam üstüne. Efendim anne.
Sinemciğim, nasıl gidiyor canım kızım benim? Gönderdiğim kız iyi çıktı mı? Yani bir arayayım sorayım dedim.
Bana bu soruyu bence hiç sorma anne sen. Hiç sorma, hiç zamanı değil çünkü.
Hay Allah, ne oldu ya? Ne bu sinir böyle?
Ne demek bu sinir ya? Senin gönderdiğin her kız birbirinden <laughs> çıkıyor ya.
Ne?
Ne demek ne? Kızın bütün manitaları gelmiş, kapının önünde savaş çıkarıyor. Polis geliyor, onları topluyor. Bıktım anne, nereden buluyorsun bunları? Seçmece mi yapıyorsun ya?
Hay Allah ya. Bak şimdi üzüldüm. Sinem. Ama bak affettireceğim kendimi sana, tamam mı yavrum? Bu sefer kılı kırk yarıp öyle dikkatli seçim yapacağım ki bak göreceksin, çok memnun kalacaksın.
İstemiyorum anne, istemiyorum. Sen mümkünse bundan sonra hiç karışma. Hiç karışma yani. Ah evin haline bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.